Hadi bu da kadar short izleyelim.
Adamda bir K gold var. Akali'yi ben öldürmem lazım.
Renk tahmin etmede benden iyi bir yayıncı olduğunu çok sanmıyorum.
Rate my ace bak. Bu adam sağlam bir ace atmış demek ki, çok basit ve düzgün bir başlıkla koymuş çünkü.
Bakalım. Gold, evet. Ben de gold diye düşündüm.
Kedi.
Ndombele.
Ben de
Kaç metreyi koşuyorlar? Abi o kadar hızlı ki hızını alamadı. Yine iyi koşmuş lan. 5.56. Kilolu abi de iyi koşmuş.
Dursun'un bug'ını bulduk.
Ya ben yayını izliyormuşum ya.
Yayını.
Ruhsat taşımıyor memur bey de.
Böyle sivilken bunu yapabiliyor mu polisler? Adam
Ya.
Kaptan Amerika Civil War filmindeki havaalanı dövüş sahnesinde.
En sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
Oha Mourinho.
I am Jose Mourinho. En güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var.
Kafayı yedik kanka. Harbiden kafayı yedik kanka. Ne yapalım şaşırdık ama.
Kesin bu yenecek.
Ama bu sağdan güç alıyor, diğeri almıyor bak.
Evet, bu güç alıyor buradan.
O da bak sağ kolu şeyde ama.
Hayır abi bu bak kolu orada olma ayrı, buradan tutması ayrı. Bu masanın da gücünü alıyor.
Muhtemelen karşıdaki eleman kendine çok güvendi.
Çok haksızlık ama. Ne bu ya?
Puzzle lan. Bu nasıl puzzle?
Yok kilit. Aa, şifreli kilit.
Oha.
Aa, çok iyiymiş.
Formalardaki isimler neden numaranın altında veya üstünde yer almaktadır? Bunu yapan takımlar daha fazla para kazanıyor. Avrupa takımındaki çoğu formalarda futbolcu isimleri numaranın üstünde yer almaktadır. Ancak Türk takımlarında ise numaranın altında yer almaktadır. Nedeni sponsorluk anlaşması. Çünkü firmanın ismini numaranın üstüne yazmak, numaranın altına yazmak daha fazla gelir getirmektedir. Sence hangisi daha iyi, yorumlara yaz.
Takıma en fazla para getiren daha iyi kanka.
Beşiktaş para kazanmadığı için benim sen konuşma.
Aa!
Aa, dondurma yapıyor lan.
Aa!
Toblerone seviyorsunuz mu?
Neyi?
Oğlum güzel olur lan bu.
GTA oğlum bu.
Yiyordum her gün.
Ba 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 5 dakika daha şey. Şu yayın tam 3 saat olsun öyle şey yapalım.
Craziest mind control in League of Legends.
Mantar'a benzettim elemanı.
Oh!
Aa!
Got the flash and stasis so easily.
Aa!
Wait, that's actually so smart with the ultimate. Dude, this Malphite is the smartest player ever.
Fake video kanka, böyle bir şey olamaz. Çok geç tepki veriyor.
Çinli abi ya,
Çocuğun mocuğun olduğu zaman bilmiyorum. Çocuk.
Whenever you're ready.
Oha! Oğlum bundan alalım mı ta bizim otoparkta süreriz.
Oo çok da geniş. Parkur da yaparız.
Oğlum evde de sürersiniz ki bunu.
Bu ne?
Yürüyüş yaptı bakayım.
Niye suda?
Bilmiyorum.
Daha çok kuvvet uyguluyor.
Oha ne oluyor?
Oğlum adamın eli yanmıyor mu mesela?
Aziz Yıldırım beni arıyor. Beşiktaş Galatasaray maçı mı ne var galiba? Sinan diyor maça diyor asılacaksınız değil mi diyor. Ya abi diyor, Aziz abi diyorum. Biz diyorum her maça asılırız. Bak kadromuz da sağlam. En iyi 11'imizle çıkıyoruz. Kadro bu diyorum yani. Kadro. Vay Beşiktaş'ın kadrosunu verdi. Ulan Beşiktaş'ın kadrosu 3 bilinmeyen denklem mi? Aziz Yıldırım beni arıyor. Beşiktaş
Doğru söylemiş. Doğru söylemiş.
İyi süper. Vallahi çok iyi anlaşmışsın tamam. Abi yemek var yemeğe inelim mi dedim aşağıya. Dedi ki sen git ben geliyorum. Benim arkamdan başkanı aramış. Demiş.
Bu Serhat Akıp mı?
Yok.
Yok Oktay'dı. Oktay Derelioğlu.
Daha dünkü çocuğa bu kadar para veriyorum bizim peşinatımızı vermedi. Aziz Yıldırım demiş ki eğer beğenmiyorsan gidebilirsin Oktay'cığım. Dememiş tabii daha sertini söylemiş ama onu da gönderdi. Onun inadına da bana 9 numarayı verdi Aziz Yıldırım.
Wow.
Benim 9 numara hikayem de o.
Oğlum Aziz Yıldırım böyle bir adam kanka.
İyi süper.
İhtiyacın olmasa bile
Çok yakışıklı adam ya.
aldığın şeyler oluyor mu?
Aynı
Böyle kırtasiye alışverişi gibi. Hani olur ya böyle kırtasiye.
Bir tane daha itiraf.
Vallahi.
Evet.
Ne?
Parfüm. Aşağı yukarı benim 150 tane yakın parfümüm var ya.
Yapma ya.
Koku seviyorum.
İhtiyacın
Güzel bir
Wikipedia var ya hayatım.
Ne o ne?
Wikipedia'yı bilmiyor musun? Wikipedia.
Oh, Wikipedia.
Ha Wikipedia. Come on. Çok güzelsin.
Aslan gibi küçülür. Bak bak küçülüyor görüyor musun? Aslan gibi küçülerek gidiyor Harun. Ama şimdi saldıracak. Gel yok. tamam, yok.
Oğlum sen de kaç işte. Sen de çekil.
Oğlum onu abi tutamazsın ki bunu.
Tamam hayır gel tamam hayır.
Gerçekten sinirlense tutamazsın ki.
Ay, dur bakayım.
Hala gözü köpekte ha abi.
Aslan
Anıl sen şeyi gördün mü İzmir'deki olayı?
Neyi abi? Yok ne olmuş?
Köpek bunun gibi böyle büyük bir tane kediyi böyle kaburgasından tutuyor böyle parçalıyor ya. Çok kötü aman okuyayım.
Abi,
Ama doğa abi
Sahibi de yayında, hayır yayında diyorum. Yanında sahibi de ama. Sahibi de diyor ki olur öyle abi falan yapıyor böyle eleman.
Aa, o kötü ama hani kurtarmaya çalışsa da doğa bu yani doğanın dengesi.
Hayır, sahibi çok orospu çocuğu çıktı.
Ben görmediğim için videoya bir şey demeyeyim şimdi. Insta 2 milyon 0 teknik sadece smaç vuran elemanın her videosunun altına kocam yazan kız. Anlamadım.
İstediğin çıkarsa çarktan ne istersen tamam. Ben o zaman ne geleceğini söylüyorum. Zico. Hadi oğlum. Kral bu sayılmaz. Bu ısınmaydı. Kral Zico.
Nasıl ya?
Bu adam arkadaşına arkadan yaklaşıp geçici bir felç durumuna sokan jiu-jitsu hareketi yapmaya çalışıyordu. Ancak ayağında baskı yapacağı yeri kaçırdı ve başarısız oldu. Sonrasında ise arkadaşı ondan intikam almak için geldi ve hareketi doğru bir şekilde yaptı. Sizce de arkadaşı bunu hak etmedi mi? Yorumlarda buluşalım.
Aa!
Bu adam
Aa!
Yani ya.
Nasıl yani ya?
Oğlum lavuk çöktü yere ama.
Bir yerimiz yandığında onu soğuk suya tutmak ne kadar içgüdüsel bir şey, değil mi? Peki bu yaptığımız doğru mu?
Tuz döküyorum ben.
Nokta şu. Tek bir yanık tipi yok. Genelde sadece kızarıklığa neden olan birinci derece yanıklar derinin sadece en üst tabakasını yakar.
Abi geçsene.
Marracas carnívoras, big meat, guys, enjoy your Cinco de Mayo.
Aa, hava almasın diye yağ tereyağıyla kaplıyor. Şey yapacak, dinlendirecek herhalde. Yo.
Pek yapamadı ama.
Hiç yapamadı. Dinlendirmeyecek mi? Ha pişirecek direkt. Ne kadar saçma bir şey yaptı ya.
Belki dinlenmiştir önceden.
Tam niye yağıyla kapladı?
Oğlum
Bu arada güzel. Kaan abi bir aşçı olarak güzel pişseydi bu kemikten tutup onu oradan kaldıramazdı.
Evet.
Çünkü kemik direkt çıkardı.
Aynen öyle.
bu güzel Pişmemiş bir.
Nasıl olurdu biliyor musun böyle? Bak.
Böyle pıt diye kemik çıkardı oradan.
Aynen öyle. Böyle o kemik var ya, o eti taşıyamazdı.
Yani bu demek ki et yumuşamamış yeterince. Kolajenlerini kaybetmemiş. Kötü.
Ben Türkçe bilmeden kahve istedik.
Oğlum Cibo sen bayağı biliyorsun lan.
Kahve biliyoruz ama su bilmiyorum.
ya
Dur dur.
Yani kahve biliyorum ama içinde dedim bu Beyaz su diyorum ama su bilmiyorum ya.
Gürkan. Evet.
Dedim
Ne oluyor?
Beyaz su. Kahve var. Üstünde de bir beyaz su. Yani beyaz su ne olabilir? Arçi dedi ki anlatamıyorsun ya. Diyor.
Şota Arveladze miydi bu abi?
Evet.
Yani şimdi geç. Ne yapıyorsunuz abi? Ah, Batman yapıyor.
Ben Batman'im.
Yani sen her bir Kenan İmirzalıoğlu oluyorsun, bir Kıvanç Tatlıtuğ oluyorsun.
Ama bir insan olamıyorsun benim.
Oo. Ya, kötü. Ayıp oldu Kaan'cım. Aa.
Olmadı ki.
Dur da oğlum.
Batman mi?
Ya ama bak adam o kadar uğraşıyor. Oturduğu yerden olmadı diyor ya.
Amına koyayım yüklemiş.
Daha iyisini sen yap amına.
Yüklemeseydi. Yüklemeseydi kardeşim bana ne? Yüklediyse eleştirileri açık olacak.
Yarrak ama.
Daha bitmedi oğlum, bekle. Olmadı kanka.
Olmadı kanka.
Olmadı kanka.
<laughs> Olmadı kanka. Yalan da söylemiyorum. Bende de vardı lan bundan. Hatta bende şey de vardı. M&M'in böyle bir ton oyuncağı vardı. Ben çocukken M&M'i çok seviyordum. Full M&M yiyordum.
2024 yılında hala Nintendo Switch alınır mı? Gideri var mı diye test etmek için bir Nintendo Switch OLED aldım.
diyor, bende var. Ne diyor?
Alır almaz da Nintendo Switch'in en iyi oyunu
Bu arada Nintendo Switch çok iyi. Harbi çok eğlenceli.
Anomaly
Ama full çocukçu oyunlar var.
Rogue modunu deneme fırsatım olmamıştı.
Masar abi sende var
Onu denedim. Oyunun kendisine ek eğlenceli bir mod oldu. Sonra
Niye bu yok senden?
Kanka şey Enis abinin oyunu. Aa bu adam dünyanın en iyi Gragas'ı ha bu adam.
Yok ya, ben bundan iyi oynuyorum.
Ya siktir git Gürkan amına koyayım ya.
Alırım ben bu adamı bir bile çok rahat. Baksana adamın yaptığı harekete.
Bu adam EOS Challenger ha Gürkan.
Yok be, Diamond helal.
Yarrak Diamond.
Bak hesabına.
Böyle Gragas müzikleri dinleyerek oynuyor.
Bu her şeyi modlu bunun. Kuleler, skinler.
Kanka ultiyi attığında adamın nereye gideceğini ezbere biliyor. Bomba diyor. Bomba. Oy!
Hayır oğlum, adamın lafı bomba.
Oğlum bunları ben de yapıyorum.
Adam bomba
Belki inanmayacaksınız ama gördüğünüz bu hacker 2
İnanmadım.
Ecem gel saçlara bakıp kim olduğunu bulalım.
Neymar.
Neymar.
Şu an buldum bunu.
Kim bu o zaman?
Lautaro Martinez.
Tamam, güzel, devam edelim.
Nasıl anladın?
Nasıl atı? Hamşik.
Bir daha.
Hamşik.
Esta.
Hamşik.
As. Abi yine
Sallıyorum oğlum.
Pogba.
Pogba.
Ben bilmiyorum.
Pogba.
Pogba
Martial.
Bu kim ya? Cavani.
Bende yok.
Cavani.
Cavani. Bir tane bildik be sonunda.
Büyütebilir misin?
Modric.
Torres.
Modric.
Torres. Modric mi? Modric'in böyle bir saçı yoktu.
Fernando Torres.
Torres.
Değil mi? Bir dakika dur. Liverpool, Chelsea.
Uzun kollu Fernando Torres.
Luis Garcia.
Modric'te böyle bir saç yoktu.
Fernando Torres'i bilemedik. Vallahi yazıklar olsun ya. Tamam devam edelim.
Bu kadının şeye bakışı var ya.
Bu kim?
Haaland.
Başkanım.
Haaland.
Başkanım ben bunu tanıyorum.
Mourinho.
Değil ya, Haaland değil.
Haaland.
Her yerde Mourinho görmeye başladım.
Nasıl bildin lan Pelkas'ı?
Bir kaybediyorum bir dakika. Sen biliyorsun siz.
Balotelli.
Valencia.
Balotelli.
Balotelli
abi Kaan abi sen bilmesen mi abi sen?
Ya
bir tane doğrun yok.
Aa.
Lautaro Martinez. Lautaro Martinez.
Sen mi
Lautaro Martinez bak geldi adamım saçlardan
El Şarabi diyorum.
El Şarabi kim?
Beyler ben gidiyorum.
O Milan'ın eski kanadı lan El Şarabi. Böyle miymiş El Şarabi, daha farklı değil miydi ya?
Ben koydum.
Teppanyaki de yapıyor.
Teppanyaki yapıyor.
Teppanyaki.
Ocağın ismi Teppanyaki. Japonların şeyi.
mutfak gibi bir şey bari Hani sistemi.
Sormadım ama sana.
Bil diye hani genel kültür öğren. Yarın öbür gün kız arkadaşın böyle bir şey söylerse cahil kalma.
Ya niye her yemeğin içine cheddar koyuyorlar ya?
Bayılıyorlar.
Bu ne olur Memo? Ama saçma sapan değil. Sandviç arasına cheddar koyarsın.
Bence Gayet okey bu arada.
Evet. Bu ne ya?
Nane
koydu?
Bence gayet okey bu arada.
Ben nane sevmiyorum.
Nane değil oğlum o ya.
Ne ya, bal mı?
Ne abi?
Ballı hardal galiba.
O ballı hardal da şey, o ısırgan da değil ya. Uzak doğuda bir...
Bu da acı sos.
Şey, yenilebilir bitkilerden o.
Yenir. Dayı ekmeğin içine yumurtayı koyman gerekmiyor muydu?
Yok yok, böyle oluyor Tacım bunlar.
Oğlum ben Yumurtalı şeyleri hiç sevmiyorum ya.
abi.
Söylüyorum oğlum, yarın öbür gün Cahil kalmayın.
Ben de çok sevmiyorum. Ama belki güzeldir. Aa bunlar çok güzel oluyor. Şimdi kalemden şeylerle bir şeyler yapacak. Lan bunlar çok güzel oluyor ya. Böyle kalemlik falan yapıyorlar böyle şeylerle.
Kalemlikle ne kopya çekerdim ya.
Oğlum başka bir şey yapacak. Aa, saat yapıyor lan.
Saat yaptı.
Bu malzemenin adı ne? O dışarıdaki şeffaf malzeme.
Şey, glue.
Ne?
Lan glue, glue.
Glue'nun Türkçesi ne
yapışkan demek.
Tamam, bir yapışkan.
Türkçesi ne?
404 gibi mi?
Hayır.
Silikon gibi bir şey ya.
Epoksi.
Epoksi
Silikon değil, değil.
Epoksi resin yazıyor altta. Açıklamada.
Ya neydi bunun ismi ya kanka?
Epoksi resin ne amına koyayım?
Reçine, reçine he.
Bir dakika, reçine bu ağaçlardan çıkan reçineyle mi yapılıyor bu acaba?
Oğlum,
Abi yok, bu kimyasal bir reçine. Diyebiliyorum.
O çok şey ya. Yapış yapış Kaan abi olmaz.
Oğlum çok iyi oldu yine ya.
Daha o yapış yapış yani. Yapış.
Bak gece de parlıyor ya.
O bayağı iyi lan.
Çok iyi oldu abi, harbi çok iyi oldu.
Transformers serisiyle ilgili insanların en çok merak ettiği konular
Adam elindeki zili çalarak herkesi hava kararmadan evlerine girmesi konusunda uyarıyor. Restoranlarda bile yemek yiyen müşterilerin
Ben biliyor musun, spoiler vereyim mi?
Nasıl yani?
Kaldırmana gerek yok. Atıyor.
Yere değmeden.
Aa, kaçırdı.
<laughs> Lan Hamza nasıl atamadın Hamza?
Oğlum bu çocuk saçlarını ne yapmış?
Videoda yaptılar abi.
Abi harbiden köleni ya.
<laughs> Ya.
Attı lan.
Valorant'ta pro Oğlum biz de futbol videoları çekelim mi lan dedi.
Master Şangay'da aşamalar
Topa vuramaz ki oğlum.
Fatih Hoca Bir çocuk var dedi.
Dediği kaleye koyarız.
Stoperim ya.
Aa dur, Fatih Terim anısı.
Acun dedi bir çocuk var dedi. Survivor'a katılmak istiyor dedi. Sana zahmet bir bakar mısın dedi. Hocam dedim sizden geldikten sonra ilgileniriz tabii. Sonra çocuk geldi. İyi bir çocuk, efendim bir çocuk ama Survivor değil yani. Çocuğa da durumu anlatmam lazım. Dedim ki bak şimdi bizim durumu şöyle anlatayım sana dedim. Bizim iş çok ciddi. Yani şöyle bir örnek verebilirim dedim. Ben topçu olasam dedim. Fatih Hoca oynatacak. Ama ben bunu güzel anlattım böyle sempatik bir şekilde. Birkaç gün sonra Fatih Hoca aradı. Ben de o konuşma spontane oldu yani. Ben 40 işin arasında çocuğu da aldım konuştum falan. Acun dedi arkadaşla ilgilenmişsin sağ ol dedi. Ben de teşekkür ederim hocam dedim. Ne demek görevimiz tabii ki ilgileneceğiz dedim. Bir şey demişsin dedi. Dedim ne demişim hocam? Ben yollasam Fatih Hoca oynatacak mı topçu demişsin dedi. Ha öyle mi demişim hocam dedim. Evet dedi. Ondan sonra dedi ki çok güzel söylemişsin dedi. Ben hani övgü alacağım diye rica ederim hocam dedim. Fatih Hoca'dan cevap şu. Biz bunu hak edecek ne yaptık?
<laughs> Ya.
Sen çok iyi yapan bir futbolcuydun.
Hocam dediyse haklıdır. Aa, bu da arkadaşlar Şako'yla kafayı bozmuş bir adam.
Şako gibi gülüyor bir daha.
Bak insan gibi bunun mesela bu adamın amacı oyunları kazanmak falan değil. Karşısındaki insanı bilgisayar başında sinir krizi geçirtmek.
Hiç oynayayım.
Mimik yok bak.
Haluk Bey. Söylenme stoklarınızı faturalara saklasanız iyi olur.
Mr. Haluk, why you should you save your grumbling stocks the bills?
Yeah.
Simple mı kankam?
Basic de var.
Ben basic de benim.
Aa doğru.
Bu nasıl simple ya? Ya benim güneş, basit güneş şudur kanka. Kimseyi kandırmayın amına koyayım.
Yuvarlak çizgi kenarı.
Çizgi de çek, çizgi de.
Ha? Basit güneş budur baba. Kimseyi kandırmayın amına koyayım. Ben bunu çizemem. Bunu asla çizemem.
Medusa çizdi amına koyayım.
Niye yapmadı?
Keşke böyle çizebilsem ya.
He ya, ben de çok isterdim. Bana çizim öğretecek bir hanımefendi var mı?
Niye erkekleri
Ben edeyim.
Olur ki bize öğretebilir mi?
Oha amına koyayım ya.
Ay ne yapıyor ya Allah?
Soldaki daha güzel oldu ama.
Yok, bence bu bitince daha güzel gözükecek.
Sağdaki daha iyi bence.
Bence de çok iyi oldu sağdaki.
Restoranda hangi şarap reddedilir? Restoranda size şarabı tattırırlar, koklattırırlar.
Beyaz şarap reddedilir dayı.
Oğlum bizim niye YouTube shortslarımız aynı ya? Bende de bunlar çıkıyor.
Bende de hep çıkıyor. İzlediklerim çıkıyor burada.
Kaç tane ünvanın varsa o kadar mermiyle win almaya çalış.
Burada toplam 250 bin dolar var. Bağlarınızı çıkarabilirsiniz.
Bu yarışma.
Bölüş ya da çal oynamak için geri çağırdım. İkiniz de
Bunu niye geri çağırdın ya? Bu abi şey değil mi? Kahraman abi.
Aa, soldaki şerefsiz.
Evet, Orospu çocuğu.
Kanka. Tamam işte soldaki parayı kazanmasın diye sağdaki abi dışarı çıkmıştı ya.
Evet, evet.
O yüzden ikisini çağırmış.
Bölüşe basarsa parayı bölüşeceksiniz.
Abi lütfen tek almaya bas.
Nasılsın?
250 bin dolardan ettiğin birinin olabileceği kadar iyiyim açıkçası.
Evet.
Sosyal mecraların en çok nefret edilen isimlerinden biri oldum. Sen kahramanlarısın.
Kudur. Kahraman tabi lan.
Evet.
Bunu bölüşmek istediğimi söylemek isterim ama.
Beni zaten bir kere kazıkladın.
Neden be?
Sence beni yine kazıklama fırsatını sana verir miyim gerçekten?
İkinizden biri çala basarsa para onun olacak. İkiniz birden çala basarsanız o
Çala bas abi, ne olursa olsun bölüşme. Ne olur çala bas. Ne olur çala bas.
Hadi sonucu görelim. Vay, Bunu hiç beklemiyordum.
Yes!
Kahramana bak.
Benimle gel.
Hayır, hayır, olmaz. Bunu yapamam. Bu para iki aileyi de kurtarmaya yeter.
Hayır!
Bunu onunla bölüşmek istiyorum.
Bak, o 42 numara.
Tabii senin için uygunsa.
Senin sakalını sikeyim.
Bak.
Aa.
Teşekkür ederim.
Burada toplam
Gene geldi aklımıza ya şerefsiz. O zaman da çok sövmüştük bu adama Cibo, hatırlıyor musun?
Ya anasını sikeyim ya.